Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun oynayacağız. Dizideki adını bul. Evet, söylüyor. Hemen başlıyoruz. Açıl, başla.
Kaç Kamil.
Puan.
Diğer sayfalara kaç. Kılıç çizdi. Vur kafasına.
Bilmiyorum.
Aa!
Çocuklar duymasın.
Kamil böyle boş boş
Birinci. Adı ne bunun? Aa, evimdeymiş. Ya ben bu diziyi hiç izlemedim.
Diğer sayfalara atladı. Bir kapı çizdi kendine. Akıllıca.
Bir zamanlar Çukurova yok mu? Diriliş Ertuğrul.
Hedefli küçük küçük kafa.
Bunun adı ne?
Bakıyordu böyle. Kamil kıpırdasana, böyle salak olma, hızlı ol birazcık. Bak kaçtı.
Aha, doğru. Bunun at Ural.
Demir robot ağzına Hadi yürü artık.
Ya of. Aha, paylaş dedim.
Zaten yolda
Ana sayfa. İkinci.
Bir tane fırlattı. Sen daha zekisin.
Of.
Şey çizdi.
Ural. Doğru.
Çizdi. Geçen ona yaptığı gibi. Önceki bölüm.
Bunun adı ne? Ares Ertuğrul'muş. Of. Üçüncü. Bunun adı Tuğrul. Evet, ben bunu biliyorum.
Bataklıktı. Aa, ne o?
Aa, bu bir zamanlar Çukurova'daki şey.
Ya kaçmanın yollarını Son yaptı hemen.
Yılmaz. Bunun adı
Kafasına basacaktı. O. Aşağıda şey var.
puan yeni. 4. Dördüncüsünü.
Yazık sona geldi.
Tekin. Bunu da biliyorum ben.
Bir hatırlıyorum. Başka sayfa olmaması lazım.
Bunun adı Tuğrul mu? Ne?
Geldi. Adam şovuna döküyor.
Üf, 5'e bakalım.
Kamil yapacak bir şey yok Kamil. Ana bak bak bak.
Bu. Doğru.
Hemen
Halime Halim değil. Ya öf.
Bu ne?
6.
Ya bitti. <laughs> Evet Kamil
Ay, Selcan'dı ya. Üf. Hadi.
Versiyonu
Altıncısı Selcan.
günümüz versiyonu çok uyarlanmış şekilde çizilmiş. Daha böyle değil yani değil yani böyle böyle daha
Bu kim? Ya ama 7.
Hadi bakalım günümüz versiyonunu izleyelim. Evet, başlıyoruz.
Tu ya üf.
Daha böyle kaliteli çiziyor. Aa, bak Kamil de gelişmiş.
Saadettin.
Kafasını biraz daha küçültmüş.
Bu
Kaldır hadi oğlum. Kaldır. Kaldır Kamil.
Ay Maria. Heh, doğru. Bu Tuğrul Kuluçaymış.
Yazdı sol O sağa da yazdı.
Ya birisi bana öğretsin şu oyunu ya.
Kamil'in kemikleri kırılacak.
Ya Kuluçay'dı.
Ya salak kalem daha insan.
Hoca.
Öndeki eleman
Of.
Kaldır.
10.
Baba gene havalara girdi.
10. Dizideki adı bul durduruldu. Tamam.
Yine
Üf. Ya yeniden başlayalım. Neyse.
gözlüklü bir tip geldi. Normalde
Of. Heh. Bak.
nasıl kaldırıyor? Küçük adam geldi kaldırdı ama küçüklerden korkuyor.
Ben Diriliş Ertuğrul. Çocuklar duymasın.
Sen o küçük çöp olur nasıl kırdı ben anlamadım.
Bir de Çukur'u biliyorum. Çukur'u izlemedim ama biliyorum. Diriliş Ertuğrul yine.
Altına yapacaksın, yapma.
Ural'mış. Ural.
Ağır şeyler kaldırmayı köpek olursun.
Ural. 10.
Bak küçük gene geldi.
Ya!
Kaldırıyor senin varlığı.
Kurdoğlu.
Bir de bak mantla yürüyor ya böyle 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 yürüyor ya.
Kurdoğlu. Kurdoğlu.
Nasıl? Şaşırdın. Şaşırdın Kamil. Nereye gidiyorsun? Dur bakayım.
Hay, Heyme mi?
Sen
Heyme'ydi. 11.
gözlükte mi iş var?
Heyme.
Baba tokatlıyor bak.
Hayme, Hayme. Hayme'ydi.
Bak koca haline kaldırıyor. Sana tek atar Kamil, ne yapıyorsun?
Bu.
Sinirlendim.
Ya hayır. Dur.
Kıyafetmiş bu. Oo, kıyafet giymiş kaslı kare bir adammış bu aslında.
Bakın yine
Aa, bak biraz saçma ama tek atacak herhalde.
12. Halime.
Evet, tek attı. Evet, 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 ağzını kırdı. Evet, Kamil'in içine girdi.
Bu Gündoğdu.
Bak gene ilk başta açılan çukura düştü.
13.
Gene geldi. Niye burada dolaşıyor ben anlamadım.
Gündoğdu. Bu
Final yaptı ama Kamil kaşındı arkadaşlar.
Gök ne?
Dolaşıyorsun değil mi? Evet, yeni versiyonu böyle.
14.sü.
Yani bilemiyorum. İkisi arasındayım. Hangisi daha güzel diye.
Gök Goktuğ.
Bana kalırsa ilk izlediğiniz daha güzeldi. Çünkü güzel bir nostalji oldu.
Ertuğrul mu?
Bence daha güzeldi. Başka bölüm izleyelim. Ben çok ısınamadım ama bak bunların farklı da zaten karakterler.
Ama hayır.
Merdiven çiziyor.
15. Hayır ya.
Yukarı çıktı. Hadi kalemle dürtme çöp adamı.
Ertuğrul.
Yürü. Yürü çık. Yürü koş. Ne bu?
Erdoğan.
Merdivenden zorla koşturuyor. Diğer sayfalara gidiyor. O. Nasıl oldu?
Aykı.
Bir tane polis. Bak birazcık eğleniyor merdivenlerde.
Aa, yanlış bildim. 16.
Bütün sayfaları boşa harcıyorsun şu anda. Lütfen biraz tutarlı kullan.
Kulut.
Yazıp çıka çıka bütün merdivenleri yerle oldu. Ha, yürüyen merdiven.
Yanlış.
Akıl edememişler.
Bunun adı neydi ya?
Evet, devam. Devam. Bak.
Ya!
Hadi ulaştın. Hadi yine iyisin. Finale geldin.
Vay, içeride bayan hanımefendi varmış.
Benim Tuğrul.
Ne iş hanımefendi?
Aa, ama ben şeyden neydi 18.
Aşıkı gülüyor. O aşık oldu. Salak.
Bemsi Beyrek.
Taksici adam kafası güzel ya.
Ya yeter be, durduruldu diyor ya.
Hayır. Koskoca mermer çıkıştan aşağı düşüyor.
Bir dakika.
Bak uçağın içine düştü.
Yeni akım gelmiş.
Ya gene iyisin bak, insaflı adam.
Neyse bakarız.
Ya uçmuşsun maymun çıktı.
Evet arkadaşlar.
Garip garip bir dünyada yaşıyoruz.
Oyunumuz bu kadardı.
Sen niye takla atıyorsun?
Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olun. Mutlu kalın, evde kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, mutlu kalın yine dedim.
Ya ne kadar şerefsiz bir dönemsin sen ya. Bir adamı mutlu et ya.
O 15 TikTok'tan
Bu suya düştü. İyi çıktı geri. Vücuduna
dizideki adı bul
O martılar.
diyor.
Sizlerdir güzeldir. Dilek
Dizideki adı bul dediğinde zaten çıkar.
Bak kafası.
Bir de Çukurova olsaydı tam olurdu. Çukurova'daki bütün
Varım.
karakterlerin adını biliyorum.
Boğuluyor. Azıcık altına boğuluyor.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir.
Canlı bile vardı. 23 yaş.
Lütfen ama lütfen kanalıma abone olun.
Başını sildi.
Beğenin, like atın.
Tekrardan alıp.
Bir de yorum atın. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.